Hadi çocuklar, saldırı formasyonu. Tuvalet, sen görevi tamamla. Nereye gideceğini biliyorsun.
YouTube yükleyecek, yüklemeyecek. Evine gidecek onu. Kapmanı kumanı çüçü.
Sıkı
YouTube yükleyecek, yüklemeyecek. Evine gidecek onu. Kapmanı kumanı çüçü.
tutunun.
YouTube yükleyecek, yüklemeyecek. Evine gidecek onu. Kapman kumanı çüçü. YouTube yükleyecek, yüklemeyecek. Evine gidecek onu. Kapman kumanı çüçü. YouTube yükleyecek, yüklemeyecek. Evine gidecek onu. Kapman kumanı çüçü.
Hadi gidelim çocuklar.
Hoşçakalın YouTube.
Yorgun görünüyorsun küçük kuş. Biraz dinlenmek istemez misin? Midem çok rahat. <laughs> Seçkin birlik sen misin? En iyinin en iyisi mi? <laughs> Görünüş çoğu zaman aldatıcı olur.